İstanbul Pendik'te Masal Parkı açıldı. Oyun parkları, zaman tüneli, dev saray gibi eğlenceli alanlardan oluşan parkta Rafadan Tayfa Sokağı da bulunuyor.
Şu anda İstanbul Pendik'te Masal Parkı'nın açılışındayız. Bu tema parkında tanıdığınız karakterlere de rastlayabilirsiniz. Örneğin Rafadan Tayfa Sokağı ya da Keloğlan gibi. Şimdi gelin bu tema parkını hep birlikte keşfedelim.
Burada çocuklarımızın sanatsal öğretilerini öğrendiği bir alanı ve yine masal odalarını ve yine burada masal kahramanlarının yer aldığı bir alanı sizlere açmış olacağız. Tabii bu noktada T R T'nin bize bir ufuk açıcı bir projesi oldu.
Onlara eğlenceli oyun alanları oluşturmak için T R T Çocuk temalı park projemizi sunmaktan, Pendik Belediyemiz ile hazırladığımız bu ilk parkımızın açılışını yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu parkımızda da Pendik Belediye'mizle bir işbirliğiyle evde televizyon karşısına kilitlenmiş çocukları biraz onlardan uzaklaştırmak için eğitici, öğretici temalı bir park yaptık beraberce. Çok da eğlenceli olduğunu düşünüyoruz. Halkımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
T R T'nin, T R T Çocuk'un en çok sevilen içeriklerinden Rafadan Tayfa'nın bir ilkini açıkçası e, ev sahipliği de yapıyoruz. Rafadan Tayfa'nın sokağı, Göbekli Tepe'deki hikayesinin bir mizanseni burada sergileniyor. Çocuklarla buluşuyor. İnanıyoruz ki çocuklar burada yine hem eğlenecekler, hem hoşça vakit geçirecekler, güzel hatıralar sahibi olacaklar ve en önemlisi de yine bir şeyler öğrenecekler. Biz de bu mutluluğun bir paydaşı olmaktan dolayı mutluyuz.
Burası Pendik Masal Parkı'ndaki Rafadan Tayfa Sokağı. Bu sokağa girdiğinizde Rafadan Tayfa'nın dekoru ve Rafadan Tayfa'nın çok sevdiğiniz karakterleri sizi karşılıyor. Ayşe Melek'cim, e, Masal Parkı'nı nasıl buldun?
Çok güzel buldum, çok eğlenceli.
Peki Rafadan Tayfa izliyor musun?
Çok, hem her bölümü izledim.
Peki Rafadan Tayfa Sokağı ile ilgili neler söylemek istersin?
Çok güzel. Mesela ben burada çok güzel fotoğraflar çekindim. Hele bebekler için ve bizim için çok eğlenceli bir yer.
Bu parkta en çok nereyi beğendin?
Araba.
A- arabanın üstündekiler. Yani çok güzel bir park olmuş. Çok sevdim yani.
Rafadan Tayfa Sokağı'nı nasıl buldun?
Çok güzel buldum yani gerçek gibi olmuş tam.
Değil mi? Sanki Rafadan Tayfa'nın içindeymişiz gibi hissettiriyor.
Evet.
Bu parkta T R T Çocuk karakterlerinin yanı sıra farklı masal karakterlerini de görebiliyoruz. Örneğin arkamda Gulliver'in gezilerindeki dev Gulliver duruyor. Bugün Pendik'teki Masal Parkı'nın açılışındaydık. Hep birlikte dolu dolu eğlenceli bir gün geçirdik. Bakalım bir sonraki özel haberimizde nerede olacağız? O zamana kadar hoşça kalın.